Düzce Belediyesi şehir merkezi ve çevresinde çevre kirliliğine karşı kararlı mücadelesini sürdürüyor. Temizlik İşleri Müdürlüğü koordinasyonunda yürütülen geniş çaplı temizlik kampanyası kapsamında kural dışı çöp atanlar ve çevreyi kirletenlere yönelik cezai yaptırımlar uygulanıyor. Başlatılan temizlik seferberliği kapsamında zabıta ekipleri düzenli saha denetimlerine hız verdi. Temizlik İşleri Müdürü Mehmet Emin Tangüner'in bizzat katıldığı denetimlerde özellikle vatandaşların yoğun olarak kullandığı Millet Bahçesi başta olmak üzere şehrin birçok noktasında çöp ve sigara izmariti atanlar tek tek tespit edildi. Kameralarla kayıt altına alınan kural ihlallerine yönelik Kabahatler Kanunu kapsamında cezai işlem uygulandı. Şehrimi seviyorum, yere çöp atmıyorum temasıyla başlatılan kampanya kapsamında kısa sürede şehir genelinde önemli bir farkındalık yaratılması hedefleniyor. Özellikle parklarda ve yeşil alanlarda gece denetimleri de yapılarak gece saatlerinde yapılan çevre kirliliği ihlallerinin önüne geçilmesi amaçlanıyor. Açıklamada görüşlerine yer verilen Temizlik İşleri Müdürü Mehmet Emin Tangüner ise Temiz Şehir Düzce hedefi doğrultusunda çevre bilincini arttırmak ve herkesin daha temiz bir yaşam alanında bulunmasını sağlamak amacıyla denetimlerini kararlılıkla sürdüreceğini ifade ederek vatandaşlardan da bu seferberliğe destek olmalarını, çevreyi korumak için duyarlı davranmalarını ve kural dışı atık bırakılmaması konusunda hassasiyet göstermelerini istedi.